Herkese selam. Bugün inceleyeceğimiz ilaç Clindoxyl krem nedir, ne işe yarar? Clindoxyl krem nedir? Sivilce kremi mi? Ne işe yarar? Yan etkileri nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle ben bu makalenin linkini bu videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Bu videonun açıklama kısmındaki linkten bu makaleye ulaşabilir ve kendiniz de okuyabilirsiniz. Klindamisin, aknedeki bakterilere karşı etkinliği olan bir antibiyotiktir. Clindoxyl krem benzoil peroksit komedonların siyah nokta ve beyaz nokta azaltılmasında etkilidir. Aynı zamanda aknedeki bakterileri öldürücü etkiye de sahiptir ve cildi daha az yağlı yapar. Clindoxyl Jel krem ne işe yarıyor? Nasıl kullanılır? Şimdi onlardan bahsedeceğim. Diğer sivilce kremlerine göre fiyatı yüksek olan ancak etkisi bir hayli Clindoxyl Jel yirmi beş gramlık tüplerde ve sadece eczanelerde satılan bir sivilce ilacıdır. Henüz yeni çıkmaya başlayan sivilceleri hemen yok eden, çıkmış sivilcelerin ise yok olmasını sağlayan bu krem hemen sonuç vermesiyle uzmanların da tavsiye ettiği üründür. Clindoxyl nasıl kullanılır? Bu kremi kullanmak istiyorsanız kesinlikle cildinizin temiz olmasına özen göstermelisiniz. Kremi sürdükten sonra bir süre masaj yaparak yedirin. Uzman doktorunuzun önerdiği dozda kullanıp ellerinizi yıkayın. Doktorunuzun veya eczacınızın, eczacınızın belirttiği şekilde kullanınız. Eğer emin değilseniz doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Günde bir kez akşamları cilt ılık su ile yıkanıp tamamıyla temizlendikten ve kuruduktan sonra akneli, akneli bölgelere yaygın olarak ince bir tabaka halinde uygulayınız. Jeli uyguladıktan sonra ellerinizi yıkayınız. Eğer jel cildiniz tarafından emilmiyorsa çok fazla kullanıyor olabilirsiniz. Clindoxyl günde bir kez akşamları uygulanmalıdır. Clindoxyl'in etkisini görmeniz iki ila beş hafta sürebilir. Burada yine yan etkileri ve fiyatı mevcut. Hepsi benim bu videonun açıklama kısmındaki vereceğim linkte mevcut arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı günler dilerim.